Merhaba gençler, sizlerle beraber olmaktan büyük bir keyif aldığımı önce ifade edeyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Türkiye'de malum ağır bir sorun yaşayan sürecin içinde bir taraftan ekonomik açıdan ciddi sorunlar var. Öte, öte yandan malum Covid on dokuz diye tanımladığımız bir virüsün yaydığı bir salgın hastalık var. Bunlarla da mücadele ediliyor. Ama ben size asla ve asla karamsar olmamanızı, umutsuz olmamanızı hatırlatmak isterim. Nedeni de şu, kendinize güvenin, özgüveniniz yüksek olsun, iyi bir eğitim alıyorsunuz, çalışıyorsunuz, dünyayı sorguluyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir anlayış içerisinde umutsuz olmak mümkün değil. Eğer varsa bir sorun, o sorunu çözecek olan enerji sizlerde, o sorunu çözecek olan bilgi sizlerde. Mustafa Kemal'i e, şöyle anlatmak isterim sizlere. İki önemli ayağı vardır Atatürkçülüğün ya da Kemalizmin. Nasıl tanımlarsanız tanımlayın. İki önemli ayağı vardır. Bunlardan birincisi siyasal, diğeri ekonomik ayaktır. Siyasal ayağını şöyle tanımlar. Özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Yani bayrağımın altında özgürce ve bağımsız yaşamak isterim. Başka bir gücün beni kontrol etmesi, yani hegemonyayı kabul etmiyorum diyor. Bunun adı malum siyasal bağımsızlık. İkinci önemli hedef ise siyasal bağımsızlık nasıl korunur? Siyasal bağımsızlık nasıl sürdürülebilir, kılınır? Bunun üzerinde durmak lazım. Onu da yine Mustafa Kemal kendi e, söylemlerinde dile getirmiş durumda. Diyor ki savaş meydanlarında kazanılan zaferler ekonomik zaferlerle taçlandırılmadıkça siyasal bağımsızlığınızı sürdüremezsiniz. Dolayısıyla bizim siyasal bağımsızlığımızı güçlendirmemizin temel aktörü ekonomik bağımsızlık. Ekonomik olarak üretmemiz, ekonomik olarak güçlenmemiz, bilgiyi, bilimi, teknolojiyi mutlaka içselleştirmemiz toplum olarak bunlar çok önemli. Eğer bu iki ilke bizim hayat felsefemiz haline dönüşürse ve bu iki ilkeyi gittiğimiz her yerde bir şekliyle dillendirebilirsek, siyasal ve ekonomik bağımsızlığını sağlamış güçlü bir Türkiye'yi birlikte inşa edebiliriz.
Son olarak on altı Mart'ta yapılan kanun değişikliği ile doğu, doğa koruma alanlarında madencilik faaliyetlerinin önü açıldı. Kanal İstanbul'un ilk ihalesi gerçekleşti. Yapılan bu fırsatçı hamleler ile mevcut süreçte ve bu salgın sonrası Türkiye'nin siyasi gündemi normale döndüğünde parti olarak nasıl mücadele edeceksiniz?
Çevrenin e, insan için, e, canlılar için ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu e, insanlar ağır ağır keşfetmeye başladılar. E, özellikle e, son e, yirmi yılda, son yirmi yılda, otuz yılda çevre üzerine e, olan duyarlılık e, toplumda geniş kabul görmeye başladı. Hatta çevreyi doğrudan doğruya e, korumaya yönelik Yeşiller Partisi gibi partiler bile oluşturulmaya başlandı, olmaya başlandı.
Türkiye'nin olağanüstü güzel bir doğası var. E, bu doğanın ranta kurban edilmemesi lazım. Çarpık kentleşmelerin olmaması lazım. Ormanların korunması lazım. Çocuklarımızın ağaç görmeye, orman görmeye, ağaçların altında oturmaya, sohbet etmeye, piknik yapmaya ihtiyaçları var. İstanbul'u düşünün, piknik yapmak için sahile iniyorlar. Sonradan yapılan yapay alanlarda piknik yapmaya çalışıyorlar. Oysa İstanbul'un doğasını, Ankara'nın doğasını, daha sonra bütün kentlerin, Türkiye'nin doğasını korumamız lazım. Ee, rantı, rant dediğimiz olay şöyle, rant konusunda da bir bilgi vereyim genç arkadaşlarıma. Nerede bir kentleşme varsa mutlaka orada rant vardır. Yani rantın olmadığı hiçbir yer yoktur. Sorun şu, rant kimin için kullanılacak? Toplum için mi? Belli bir grup için mi? Çıkarcılar için mi? Toplumun kendisi için mi? Eğer bir yerde rant oluşursa o rantın topluma verilmesi, topluma dağıtılması lazım. Toplum için o rantın kullanılması lazım. Ama Türkiye'de bu sadece belli kişilere, gruplara bir anlamda büyük ölçüde rant dağıtılıyor. Biz buna karşıyız. Bunun doğru olmadığını her fırsatta ifade ediyoruz. Kriz fırsatçılığı yapılıyor. İşte Kanal İstanbul, biz ona Damat İstanbul diyoruz. Damat İstanbul dolayısıyla da bir ihale e, yapıldı. Biz o ihalenin de doğru olmadığını, hele hele bu süreçte hiç doğru olmadığını, e, böyle bir fırsatçılığın e, Türkiye'nin çıkarlarıyla da bağdaşmadığını bir şekilde ifade ettik.
Genelde öğrenci evlerinde toplanıyoruz fakat yetersiz kalıyor. E, belediyeler vasıtaları, vasıtaları ile toplanacağımız mekan bir e, kafe tarzı bir yer ayarlanabilir mi?
Bir gençlik evinin kurulması hep benim hayalimdedir. Yani bir, bir yer olmalı, bağımsız bir yer olmalı. Oranın yönetimi tümüyle gençlere verilmeli. Gençler orada toplanmalı, kafesi, çayı, kahvesi, hatta küçük konferans salonları e, olabilmeli. E, bu benim en büyük arzularımdan birisidir. E, madem Ankara'dasınız, e, arzu ederseniz Genç Aydınlar Platformu'nun üyelerini e, ben e, topluca Mansur Bey'den bir randevu alırız. Mansur Bey'e göndeririz. Siz Mansur Bey'e bunu anlatırsınız. E, Umarım bir çıkış yolu bulurlar.
E, merhabalar Sayın Genel Başkanım.
Merhabalar Kaan.
E, ben aynı zamanda Aydınlıyım. Genç Aydınların da Aydın'dan katılan bir üyesiyim. E, Efeler Diyarı'ndayız.
Efeler diyarı yani.
Evet, merkez ilçemiz Efelerdeniz.
Evet. E, e, sen de evdesin.
Evdeyim evet Sayın Genel Başkanım.
Nasıl geçiyor evdeki zaman?
E, gayet güzel. E, dediğiniz gibi kitaplar okuyoruz, araştırmalar yapıyoruz. Bu boş vaktimizi güzel değerlendiriyoruz.
Evet.
Ee, Sayın Genel Başkanım, e, sormak istediğim soruyu dile getireyim istiyorsanız. Ee, yoksul bir ailede doğan çocuğun kendi yeteneklerini tam olarak geliştirme fırsatı yoktur. Ee, ve onu kısıtlayan herhangi bir şey olmasa da e, o çocuğun tam özgür olduğu söylenemez. Oysa pozitif özgürlük anlayışında her bireyin kendi potansiyelini hayata geçirmek, Yapmak istediği bir şey e, var ise o imkanı sağlayacak ortam ve araçları yaratmak, aynı zamanda fırsat eşitliğini sağlamak için benimsenmesi gereken devlet idari anlayışları vardır. E, peki bu bağlamda bizim e, iktidara geldiğimiz sürece e, sağlayacağımız devlet idari anlayışı nasıldır?
Yetenekli çocukların e, keşfedilmesi, onların e, yetiştirilerek topluma e, bilgilerini ve birikimlerini aktarmaları e, aslında her devletin e, özenle e, izlediği bir alan. Bir toplumun nüfusunun yaklaşık yüzde ikisinin yeteneklerden, doğuştan yeteneklerden oluştuğu ifade ediliyor. Eğitimle de bunun, bu oranın yükseltilebileceği söyleniyor. Anadolu'da kim bilir ne kadar yetenekli çocuklar var ama e, ya kimsenin haberi yok bu çocuklardan veya bu çocuklar yeteri kadar e, üzerinde durulmuyor ve eğitilmiyor. E, dolayısıyla pek çok sorun var burada. E, Mustafa Kemal e, yetenekli çocukların e, yurt dışında eğitimine özel bir önem vermiştir. E, bunların bir kısmı sanatçı, bir kısmı akademisyen, bir kısmı diplomat oldu. Hayatın her tarafında önemli görevler yapmaya başladılar. E, maalesef bu genç yeteneklerin e, e, yetişmesi konusunda e, Milli Eğitim Bakanlığı'na aslında e, asıl görev düşüyor. Öğretmenlerin keşfettiği, e, bulduğu bu yeteneklerin e, mutlaka bir şekliyle e, onlara özel önem verilmesi ve onlara e, onlar için gerekli olan özel bir eğitimin e, sağlanması gerekiyor. Evet sevgili Armağan.
Genel Başkanım merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Ben Muğla'da üniversite okuyorum ama Adanalıyım.
Evet.
Adana'dan hep bol selamlar.
Adanalıyık diyorsunuz yani.
Sonuna kadar Adanalıyız.
Evet.
Merhaba Genel Başkanım.
Merhabalar Türkü, ne kadar güzel bir ismin var.
Ee, çok teşekkür ederim başkanım, çok sağ olun. Ee, küreselleşen, karşılıklı bağlılık ve bağımlılıkların arttığı, e, kutuplaşma mentalitesi üzerine sürdürülen uluslararası ilişkiler devam ederken dünyada biz Türkiye olarak nasıl siyasi adımlar atacağız, nasıl bir yol izleyeceğiz? Bunların cevaplarını almak istiyorum. Çok teşekkür ederim size.
Ee, şöyle söyleyeyim e, sevgili Türk'üm, e, halkın aydınlanması, yani sizin e, bir bakkalla, bir manavla, bir berberle, e, bir pazar esnafıyla karşılaştığınızda e, onun e, düşüncelerini alırken e, belki beğenmeyebilirsiniz, belki size göre yanlış düşünüyor. E, birinci kuralınız hiç itiraz etmemek, yani onu dinlemektir. Onu dinleyeceksiniz. E, Onu dinledikten sonra da kendi düşüncelerinizi ona aktaracaksınız. Bazen şöyle oluyor tabii, e, gençler e, bir karşı düşünce geldiği zaman süratle ona itiraz ediyorlar ve karşıyı hiç dinlemiyorlar. Dolayısıyla bu kutuplaşmayı beslemiş oluyor ve dolayısıyla iki taraf da birbirini dinlemiyor ve bir sağırlar diyaloğu dediğimiz ortam ortaya çıkıyor. Bana göre şöyle yapmak lazım. Ben bunu bizim e, milletvekili arkadaşlarıma da öneriyorum. İl başkanlarına, ilçe başkanlarına da öneriyorum.
Bizi eleştirebilirler parti olarak örneğin. Sizi genç olarak eleştirebilirler veya düşünceleriniz dolayısıyla eleştirebilirler. E, dinleyin. Dinledikten sonra ağzınızdan çıkacak ilk sözcüğün haklısın demek olduğu. Yani kişi bir der, derdi var kişinin, bir sorun var. Bu sorunu aktarmak istiyor e, size. Dinleyeceksiniz, ondan sonra hak vereceksiniz. Hak verdikten sonra da bir de beni dinler misiniz diyeceksiniz. Dolayısıyla kişi önce şu güveni almış olacak sizden. Ben söyledim, genç arkadaşım beni dinledi, benim düşüncelerim dolayısıyla bana da hak verdi. Ama ben de onu dinlemek zorundayım. Dolayısıyla siz de kendi düşüncelerinizi aktaracaksınız ona.
Öncelikle hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Merhabalar.
Ee, size iki tane sorum olacaktı.
Evde, evde koltukta oturuyorsun.
Evde koltuktayım, odamdayım Genel Başkanım.
E, güzel. Yani siyasetçi gibi koltuk merakın olmayacak umarım.
Yok Genel Başkanım, olmayacak. <laughs> Genç işsizliği aşikar. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi gençler için atölye çalışması yapabilir mi? Bir nevi parti okulu gibi.
Bizim e, e, Ankara'da bir parti okulumuz var. E, orada e, zaman zaman toplantılar yapılıyor. Eğer e, sizler de arzu ederseniz e, orada e, genç işsizlik konusunda e, yetkin insanları da, akademik dünyadan yetkin insanları da davet ederek e, Ankara'daki Aydınlar Platformu'na e, bilgi verilebilir.
Benim sorum şu yönde. Dünyayı sarsan biliyorsunuz ki bir koronavirüs var ve bu virüs insanları bir şekilde eve hapsetti ve insanlar hiç alışık olmadıkları şekilde evlerinde aileleriyle ve hani kitap okuyarak geçiriyorlar genellikle ya da işte sosyal medya vasıtasıyla bir şekilde.
Güzel bir kütüphanem var, öyle anlaşılıyor.
Evet, aynen. Ben siyaset bilimci olduğum için hani her yerden bilgi almak zorundayız.
Evet, güzel. Ha, güzel.
Mecburiyetten okuyorum. Benim sorum şu yönde. Bu koronavirüs bütün dünyayı etkiledi ve bu virüsün etkilerini hani bütün dünya olarak iki bin yirmiyi bir e, milat olarak alacağımızı öngörüyorum. Sizin bu konuda bir görüşünüz var mı? Yani e, bugün gördüğümüz üzere e, dünyanın tamamında otoriter ülkeler, otoriter yönetimle yönetilen ülkelerde koronavirüsün hani daha yavaş yayıldığı. Çünkü insanlara işte tam anlamıyla bir otoriter baskı sağlayarak e, bunları e, önlemeye çalıştığını görüyoruz. Hani bunu derslerde de işliyoruz az çok. E, şöyle bir sorun var. Dünyayı siz bu saatten sonra nasıl bir yönetimle yönetilebileceğini düşünüyorsunuz? Bunu ayrıyeten Türkiye için de nasıl bir e, öngörünüz var? Onu sormak istiyorum.
Bilim insanları olayı ikiye ayırıyorlar. Bir, eğer bu uzun süre devam ederse otoriter rejimler daha da güçlenebilir diyorlar. Ama bazıları da hayır, yani bu bir süre sonra E, sosyal devlete olan ihtiyaç e, çok daha net bir şekilde ortaya çıkacak. E, ve dolayısıyla sosyal devleti güçlendirmenin yolu da e, insanların düşüncelerini ifade etmeleri, sosyal yardıma ihtiyaç duyanların e, bu ihtiyaçlarını gidermek için siyasi otoriteye rahatlıkla çağrı yapabilmeleri gibi pek çok şey tartışılıyor.
Özellikle dünyada yeni bir kavram çıktı ortaya. Abusive Constitutionalism. Yani bu şu anlama geliyor. E, istismarcı, suistimalci anayasacılık. Eskisi gibi bir darbe yoluyla veya işte askeri vesayet yoluyla insanlar artık otokratik rejimler kurmuyor. Bir hükümeti demokratik yollarla antidemokratik hale getiriyorlar. Bu Türkiye'de de verilen bir örnek aslında. Bu kavram Türkiye'de de geçerli.
Evet.
Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki seçimlerde iktidar olduğunda veya iktidar ortağı olduğunda bir şeyleri değiştirmek istiyor mu? Rasyonelleştirilmiş parlamenterizm, güçlendirilmiş parlamenterizm istiyor mu? Üniversitelerle ilgili ne düşünüyor? Benim sorularım bu şekilde.
Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemden yanayız ve bunu hemen hemen her ortamda savunuyoruz. E, bunu savunurken bize bazen şu eleştiri geliyor. Efendim siz eskiye mi dönmek istiyorsunuz? Hayır, eskiye de dönmek istemiyoruz. Çünkü bizim hedefimiz şu: darbe hukukundan arınmış, darbe hukukundan arınmış bir demokratik parlamenter sistem. Çünkü on iki Eylül darbesinin getirdiği e, e, yasal düzenlemelerin bir kısmı hala yürürlükte ve bunlar e, demokratik yaşamla çelişen düzenlemeler. Dolayısıyla biz e, üçüncü sınıf bir demokrasiyi asla kabul etmiyoruz. Biz Avrupa Birliği'nde hangi kurallar varsa demokratik kurallar açısından aynısının Türkiye'de de olmasını istiyoruz. Bizim insanımızın da birinci sınıf demokrasiye hakkı vardır diye düşünüyoruz ve bu çerçevede olaya bakıyoruz. Darbe hukukundan arınan bir e, yapı içinde örneğin medyanın özgür olduğu, üniversitelerin idari özerkliği, bilimsel özerkliği, yönetsel özerkliğinin, e, mali özerkliğinin olduğu bir üniversiteyi, medya özgürlüğünün olduğu, e, yargının bağımsız olduğu ve kimsenin talimat vermediği, devlette liyakat sisteminin oturduğu, yani işi ehline teslim eden bir yapının oluştuğu bir sistemi savunuyoruz. Beni dinlediğiniz, ben de sizleri dinledim. Umarım önümüzdeki süreçte daha fazla birlikte oluruz. Gençlerle beraber olmak, düşüncelerimizi aktarmak, düşüncelerimizi paylaşmak, belki bir başka toplantıya C H P'ye yönelik eleştirilerinizi de dinlemek isterim. Çünkü bizim göremediğimiz eksikliklerimizi, bazen hatalarımızı sizler daha rahat görebilirsiniz, daha objektif baktığınız için onu da bir, bir şekliyle oturup tartışabiliriz. Hepinize buradan, Ankara'dan selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyorum. Tabii ben gönderiyorum. Onursal Bey, Faik Bey, Recep Bey ve Fethi Hocamız da gönderiyor. Sizlere teşekkür ederiz.